بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سورة الفلق مدنية بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر سورة الناس أدنية. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس في صدور الناس من الجنة والناس. سورة الفاتحة مكية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سورة البقرة مدنية بسم الله الرحمن الرحيم ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة وبالآخر دمهم هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق <applause> الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Öncelikle ben Rabbime hamd ediyorum. Bu ikinci güzelliği bana yaşattığından dolayı Rabbime son hamd senalar olsun. gibi güzel bir insana hafızlık yakışıyordu zaten. Allah-u Teala ona bu güzelliği lütfettiği için Rabbime ayrıca hamd ediyorum. Cenab-ı Hak hafız olmayı nasip eyledi. Hafız kalmayı da nasip eylesin. Ahlakı da Kur'an ahlakı zaten. Ahlakının da Kur'an ahlakıyla, peygamber ahlakıyla devam etmesini Cenab-ı Hak nasip eylesin. Ben kendisini, annesini, babasını, bu yolda ona yardımcı olan bütün yani hizmet ehlini tebrik ediyorum. Allah hepsinden razı olsun, bahtı açık olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el-Emin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ve ehli hadirun ecmain. Bugün güzel bir müjde ile karşınızdayız. Son bir hafta içerisinde her gün bir hafız, yedi günde yedi hafız diyerek tam yedi tane hafızımız bugün hıfzını tamamladı. Cenab-ı Hak muhafaza etmeyi de nasip eylesin. Amin. İnşallah her gün biriniz bir günde hepiniz hafız olacaksınız. Bu niyetle yola çıktık ve bunun için kıymetli hocalarımız sizlere bu Kur'an-ı Kerim'i hıfz ettirmek için büyük bir mücadele veriyor. Anne babalarınız sizleri bu noktada destekliyor. Maddi manevi anlamda çok büyük destekçileriniz var. Diyanet İşleri Başkanlığımız, İl Müftülüğümüz, İlçe Müftülüklerimiz, hayır hasenat sahibi güzel dostlarımız var, iş adamları var. Her birisi sizler için seferber oldu. Amaç ne, gaye ne? Sizin Kur'an-ı Kerim'i hıfz ve akabinde de o hıfz Kur'an'ın muhafızı olarak ömrünüzü ikame etmeniz. Allah hepinizi hepimize bunu nasip eylesin. Üzüncü evet. hafızımız Enes Girgin. Evladımızı tebrik ediyoruz. Ona bu yolda rehberlik yapan Hafızlık hocası aynı zamanda kurs yöneticimiz Zafer hocamızı tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Anne babasını tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak bir ömür boyu Kur'an muhafızı olarak kalmayı nasip eylesin. Tamam. Hadi, <laughs> Hadi bakayım Enes.